Adam zıplıyor zıplıyor.
Nereden bildi ki biziz? Onu anlamadım. Bu kime sıkıyordu ki? Alo, sesim geliyor mu?
Merhaba merhaba. Vurmayın abi vurmayın. Vurmayın abi.
Oğlum nereden bildin bizi? Alo.
Abi sesim gelmiyor mu abi?
Geliyor geliyor. Kesin geliyor.
Ha tamam abi. Daha demin vurduğunuz adamların arkadaşıyım da ben.
Nereden bildin bizim olduğumuzu? Bizi mi gözetliyordun?
Abi burada durmuş sizi izliyordum ya.
Hmm.
Hı hı.
Çekeyim mi seni?
Yok abi yok yok. Hadi öldürün öldürün.
Tam o zaman.
Siz öldürün beni öldürün. İyi hadi size iyi oyunlar.
Sağ ol. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Seviliyorsun.
Evet. Hadi bay bay.